Torunumuz olayım. Ben dede olayım. Sen?
Ben de nene olayım Ramiz Efendi.
Bir dünyaya gelsin. Gelsin, otursun dedesinin kucağına. O ellerini alacağım böyle. Kokacığım, öpeceğim, öpeceğim. Sonra alacağım ayaklarını böyle çıntık, çıntık, çıntık ısıracağım. O bağıracak bir yana ben alacağım ağzıma. Oo.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs> Ramiz Efendi.
Sonra bir ele bir büyüsün o. Ben ona üreteceğim kamışa binsin.
Cinsin.
Süt sağsın.
Saksın.
Süt satsın. Sonra bakırsın. Sütçü, sütçü, sütçü.
Ramiz Efendi. Hala başladı yüzümüze gülsün. Bak hayvancıklarımızı geri aldık. Kızımız gebe, torunumuz yolda. Sen de ben nene olacağız. Lazım bir nazar boncuğu alalım. Alalım. Hey Allah'ın izniyle. O bir kızlarımıza da hayırlı bir kısmet çıksa... Vahide'ye çıkmaz.
Zarife olmaz.
Niçin olmaymış Zarife?
Zarife'ye kısmet çıkmayacak.
Ne biçim konuşuyorsun? Ne söylesin ben anlamayayım. Zarife benim kızımdır, kısmeti açıktır. Ben bilim, Allah ona çok güzel günler gösterecek. İstemeyim bile konuşasın, sus.
Fatma ben ne dediğimi bileyim.
Ne değilsin be adam?
Zarife'yi kim isterse istesin ben evlendirmeyeceğim, vermeyeceğim. Ta ki kendisi isteyecek. Duymadın mı? Bugün ne söylediler?
Kim ne söyledi?
Alex'e Zarife.
Duydum.
Güneşle dünya gibi birbirlerinden uzak duracaklarmış. Birbirlerine kavuşmayacaklarmış. Ama gene de birbirlerini seveceklermiş. Bir ömür boyu. Biz izin vermeyeceğiz görüşsünler. İzin vermeyeceğiz evlensinler.
Olmaz. Böyle bir şey olamaz. Olmaz.
Öyle. Öyledir. Mümkün değil böyle bir şey. Biz ne kadar engel olsak da onlar gene de birbirlerini sevecekler.
Ramiz Efendi.
Efendim?
Ya bir delilik yaparsalar Allah korusun.
Yok, yapmazlar.
Ne bilirsin?
Ben bilirim, ben Zarife'yi iyi tanırım. Alex'i de tanırım. Alex çok sever Zarife'yi. İstemez fena bir söz gelsin Zarife. İstemez onu.
Öyle mi diyorsun?
Öyle derim. Ha işte böyle. Birbirlerini çok sevecekler. Ama asla kavuşamayacaklar. Ve bir ömür boyu mesut olamayacaklar. İşte böyle.
Bir ömür mü?
Bir ömür.